Tokat'ta bir kavak ağacını kesme meselesinden çıkan kavgada yaralanan kırk iki yaşındaki Sinan Nazik'in tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybetmesiyle olaydaki ölü sayısı ikiye yükseldi. Cinayete uzanan olay, geçtiğimiz hafta sonu Tokat merkeze bağlı Beşören köyü Karaca Yaylası'nda yaşanmıştı. Kavak ağacı kesilmesi nedeniyle iki aile arasında başlayan tartışma, kavgaya dönüşmüş, kavgada av tüfeğinden çıkan saçmaların isabet ettiği dört kişi yaralanmıştı. Yaralılardan durumu ağır olan kırk yaşındaki Munise Nazik, kaldırıldığı hastanede hayatını kaybetmişti. Diğer üç yaralıdan Tokat Devlet Hastanesi'nde tedavisi süren iki çocuk babası Sinan Nazik de hayatını kaybetti. Ölü sayısının ikiye yükseldiği olayda yaralanan iki kişinin ise tedavisi devam ediyor. Olayın ardından adliyeye sevk edilen zanlılardan elli yedi yaşındaki C N ile oğulları yirmi dokuz yaşındaki Y N ve yirmi üç yaşındaki T N tutuklanarak cezaevine konulmuştu.